Comuna on üç dünyanın en tehlikeli mahallesi. Biz de şimdi metroyla oraya gideceğiz. Buradaki insanlar kandan, şiddetten, birçok sıkıntıdan sonra böyle bir şey görüyorlar. Bu mahallenin geçmişinde ne var? Bu mahallenin geçmişinde her şey var. Şöyle bir daha Medellin manzarasına bakalım. Sonra biz dönüşe geçelim. Comuna on üçten kendi başımıza çıkmaya çalışacağız. Yanlış bir yola girmememiz lazım. Kemal Atatürk.
Kemal.
Bueno.
Este es el nombre.
Este es nombre.
Musata.
K. Atatürk. Bugün başka bir walking tour daha bulduk. Comuna on üç diye burada bir dünyanın en tehlikeli mahallesi. Polisin dahi giremediği bir zamanlar bir yer. Böyle yerler halen var. Fakat bir tanesini devlet geri kazanma yoluna gitmiş ve buraya çok fazla yatırım yapmış. Ne yatırımlar yapmış?
Yürüyen merdivenler, teleferik, kütüphaneler, sanat aktiviteleri ve eğitim programlarıyla gençleri kazanmaya çalışmış.
Biz de şimdi metroyla oraya gideceğiz. Hem metroyu çekeceğim. Metrosu nasıl? Metro da çünkü Medellin için çok önemli. Şimdi bilet alacağız.
Buenas tardes. Eh, queremos vamos a eh, San Javier. Sí, dos personas. And eh, y vuelva ir, ida y vuelva. Sí. Hı hı. on sekiz bin.
Çok değil mi ya?
Çok pahalıymış ya.
Çok pahalı. This is because of card? Ha.
Aa.
Okay, okay. O kartı bence çok para aldı da.
Kartın parasını aldı. Evet, dörtmüş çünkü.
Ha?
dört bin dedi aslında.
Yok, dört bin işledi.
Ha, dört bin iş mi?
dört bin işledi. Sisi.
Si, si, si.
Maske takalım diye uyardılar bizi. Tamam.
üç mil falan metro. Asan Javier. Metroları inanılmaz temiz. İnanılmaz güzelmiş. Şimdi göreceğiz. İşte bunun sebebi onların metroya bakış açıları. Metro burada kültürel başkalaşımı, kültürel devrim başlattığı için metroya çok önem veriyorlar. Çünkü buradaki insanlar kandan, şiddetten, birçok sıkıntıdan sonra böyle bir şey görüyorlar. Ve bu onlara çok değişik geliyor. O yüzden metro çok önemli. Şimdi biniyoruz. Metroya bindik. Hakikaten tertemiz metro yani, güzel. Böyle bir kart aldık. Bu karta on sekiz mil verdik. Çok fazla. Ee, normalde üç mil. üç, on iki olması lazım. altı da bunu almış. Ama biz Medellin'de bayağı kalacağımız için metroya ihtiyacımız var. Metrodan indik. Şurada da sürekli teleferikler gidip geliyor. Bu da başka bir kültürel değişim. Gettolara gidiyor. Gettoların içerisine giriyor. Gettoların üstünden geçiyor. Ve ya bu şehri değiştirmeye çalışıyorlar. Bu şehrin bin dokuz yüz seksendeki kötü imajını, işte Escobar'a dair şeyleri silerek, Escobar'a dair bütün binaları, sembolleri yıkarak ve böyle teknolojik yatırımlarla, kütüphanelerle burayı değiştirmeye çalışıyorlar. Buranın kültürünü değiştirip burayı gerçekten güzel turizm şehri yapmak istiyorlar. E, Narkoz'da bir laf vardı. O çok hoşumuza gitmişti. Kolombiya o kadar güzel ki e, Allah burayı kötülüklerle cezalandırmış. Öyle bir coğrafya aslında. Böyle dağların içerisinde yemyeşil bir yer. Ama tarihinde çok kötü sıkıntılar yaşamış tabii ki. Şimdi biz Free Walking Tour'a gidiyoruz. Orayla buluşacağız. Bu arada son olarak metro sadece Kolombiya'da Medellin'de var. Başka hiçbir yerde yok. bin dokuz yüz doksan beşte yapılmış. Şimdi metrodan çıkıyorum. Bu bölge çok şey değil, güvenli değil. E, kamerayı kapatıyorum. E, Free Walking Tour'da görüşürüz. Şimdi buradan otobüse bineceğiz. Önce o otobüsle şey gidiyoruz. Bu arada mangoya e, dayı tuz döküyor, sonra limon sıkıyor, bir şeyler yapıyor. Mangoya yapmadığı eziyet kalmadı ya. Mango böyle bir şey değil ya. E, bu metro istasyonunun yanından hemen otobüs kalkıyor. Bu otobüste bayağı da kalabalığız. Ee, o komüne çıkacağız. Şimdi Free Walking Tour'la bir otobüse atladık. Buraya geldik. Yukarısı favela. Ee, buradan yukarı doğru gideceğiz. Şu anda ne yapacağımızı anlatıyor. Bu da bizim grup. Adam da burada yaşıyormuş. Şimdi favelada yol alıyoruz. O dağlara doğru bakıyorduk. Gece ışıl ışıl oluyordu buralar. Şimdi içine girdik.
Şurada çocuklar rap yapıyor. Burada da bir sürü grafiti, bir sürü işte aktivite var. Comuna on üçün içindeyiz şu anda. Comuna on üçün içerisinde burayı geliştirmek için, e, burayı dönüştürmek için yapılan yürüyen merdivenlerden yukarı doğru çıkıyoruz. Bu buradaki insanlar için çok şey hitap ediyor. Buranın dönüşümünün simgelerinden bu yürüyen merdivenler. Bu grafiti buraya yapılan operasyonları anlatıyor. Bu buradaki yıkılan evleri, buradaki tarihi, ölen insanların evi kırmızı. Bunlar tankları, kuş helikopteri, buraya operasyon yapan helikopterleri. E, bu da bu gene tankları gösteriyor. Operasyonla ilgili detayları birazdan vereceğim. Dünyanın en tehlikeli mahallelerinden birindeyiz. Şu anda o mahalle böyle değil. Bu mahallenin geçmişinde ne var? Bu mahallenin geçmişinde her şey var. Medellin komünlere bölünmüş durumda. Burası on üçüncü komün. İşlerinde birazcık farklılaşmış. Ee, sebebi şu. Buraya yerleşenler bir şekilde ilk başta burada tarım yapmaya, işte burada hayatta kalmaya çalışmışlar. Buraya daha sonra FARC denilen gerillalar gelmiş. Bu gerillalar burada uyuşturucu trafiğini başlatmışlar. Çünkü burası şehir merkezine çok yakın ve diğer komünler arasında da bir sınır teşkil ediyor. Ee, daha sonra burada çok ciddi sıkıntılara neden olmuşlar ve diğer gruplarla çatışmalar nedeniyle bir sürü cinayet işlenmiş. Kendi kafalarına göre karar verip burada bir adalet sistemi kurup kimin ne şekilde yaşayacağına burada kendileri karar vermişler. FARC'tan sonra bu sefer paramiliter örgütler ve başka örgütler de gelmiş. E, bu nedenle burası dünyanın en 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 tehlikeli e, şehrine, komününe dönüyor. Ondan sonra iki bin ikide Albere Hivre, Hivre diye bir e, başkan seçiliyor ve bu başkan buraya müdahale etme kararı alıyor. Ama müdahalesi, yaptığı müdahale çok sert bir müdahale olduğu için dünyada yankı buluyor. iki üç tane helikopter, onlarca tank buraya giriyor. Paramiliterlerle hükümet birlikte çalışıp buradaki FARC'ı yok etmeye çalışıyorlar. Ama arada çok fazla çok fazla sivil de ölüyor. Ee, çok acımasızca buraya saldırıyorlar. Havadan mermi yağıyor. İşte çoğu tank buraları yerle bir ediyor. Nihayetinde e, FARC burada bitiyor. FARC bitiyor fakat bu sefer paramiliter örgüt burada kalıyor ve burada daha da beter bir yaşam başlıyor buradaki yerliler, lokaller için. Yani buradaki sıkıntı, dert bir türlü bitmiyor.
En son bir belediye başkanı buraya yatırım yapmaya karar veriyor. Buraya yirmi yirmi beş dakika çıkması zor bir yokuşu yerine yürüyen merdiven koyuyor. Yürüyen merdiven sayesinde halk buraya daha güvenle çıkabiliyor. İnsanlar dışarı çıkıyor. İnsanlar sokakta resim yapmaya başlıyor. Sanatkarlar buraya gelmeye başlıyor. Burada kültürel dönüşüm yaratmaya çalışıyor. Bu nedenle de burada bir değişim başlıyor ve şu anda gözle görülür bir değişimi e, burada görüyoruz.
Burada gördüğümüz filler aileyi ve hafızayı temsil ediyormuş. Geçmişte yaşanan kötülükleri e, unutmamak için fil oldukça önemli bir simge burada. Gecekonduları var çünkü hiçbir mühendis işte olmadan bunları kendi imkanlarıyla yaptılar. E, Mısır var. Mısır da büyümeyi ve gelişmeyi temsil ediyor. Oldukça anlamlı bir resim.
Ayrıldık. E, Comuna on üçte e, biz kendimiz geziyoruz. Şu anda bir zamanlar dünyanın en tehlikeli olan şehrinde GoPro ile çekim yapıyorum. E, gettolar burada gözüküyor. Burada iki yüz bin insan yaşıyormuş şu anda. Büyük ihtimalle en büyük komün bu. El Poblado işte var ama yer yüz ölçümü olarak büyük, nüfus olarak en büyük burası. Şurada bir manzara noktası var. Burada suç, her türlü suç devam ediyor. Yani buraya bakınca bile insanın tüyleri ürperiyor. Biz şehirden sürekli bu dağlara bakıyorduk. Şimdi bu dağların içine geldik. Yani burada yaşananlar çok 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 fazla ya. Yani bu arada bizim rehberimiz burada <laughs> oturuyor. Şuralarda bir yerde oturuyormuş. E, o yüzden çok içten anlattı. Çok güzel anlattı. Bayağı yaşattı yani bize burada yaşananları ve bu nedenle bayağı üzgünüz. Ya buradaki sivil insanların ölmesi, bu kadar sıkıntı yaşamaları ve hiçbir şey yok burada.
Hatta
Yani hiçbir şey yok. Fakirler. Sadece Sadece fakirler. Yani buradaki ki hiçbir zaman zengin olmamış buradaki insanlar. Yani burada yaşadıkları acı ne altın için ne başka bir şey için, hiçbir şey için değil. Sadece burada bulundukları için bu kadar acı çekmişler. Bu çok üzücü. Ee, daha burada ne hikayeler var kim bilir. Yani her bu evlerde, bu şeylerde ne hikayeler var.
rehberin kendisi de e, uyuşturucu bağımlısıymış bir dönem.
Evet.
Evet, hatta gerilla gruplarına e, katılmayı düşünmüş.
Katılmayı düşünmüş. Hı hı.
E, oralardan
Çünkü işgal etmiş burayı. Yani fark e, ve korumak istemiş adam.
Anti FARC olan paramiliter gruplara katılarak burayı korumak istemiş o da. Ee, ama neyse ki katılmamış çünkü o grupta farklı sıkıntıları olan bir grup. Daha sonra burayı cehenneme çeviren başka bir grup. İşte iki bin ikide operasyondan sonra burada yaşanan katliam, burada yaşanan işte dramdan sonra diyeyim. Halen çok sıkıntılar var ama bu çok büyük bir gelişme diyor.
Sizin bile burada olmanız e, bu sayede diyor.
Evet.
Yoksa buraya hiç kimse giremiyormuş. Ve geçmişlerini unutmamak için bunu öyle güzel grafitilere aktarmışlar ki her birinin ayrı bir hikayesi var.
Evet. Ama dün de şey demişti rehber, yani bir yandan da tarih dersi koymamışlar.
Evet, evet.
Yani bir, bir ikilemdeler. Bir yandan Escobar ve tarihini anlatmıyorlar. Sadece Simon Bolivar işte zamandan kalan bir tarihi anlatıyorlar. Diğer taraftan da işte bunu şehirde de yaşatmaya çalışıyorlar. Özellikle Medellin'de. E, Medellin karteli, Medellin kartelinin değişimi, işte burada yaşananlar, bunların hepsini göstermeye çalışıyorlar. İnşallah daha güzel şeyler bu şehre gelir, daha güzellikler olur. Yani çok çok daha iyilerini hak ediyorlar. İnsanlık, insanlık olarak zaten çok iyiler hepsi. Çok daha iyilerini hak ediyorlar. Şöyle bir daha Medellin manzarasına bakalım. Sonra biz dönüşe geçelim. Comuna on üçten kendi başımıza çıkmaya çalışacağız. Yanlış bir yola girmememiz lazım. Baksana çocuğa. Chicos? You see? Oh, düşürdü şey. Çocuklara rehber gelirken para vermeyin dedi. Çünkü e, para verirseniz onlar okumak yerine kolay yoldan para kazanmayı seçerler dedi. Şeker versek olur mu dedik. Olur dedi. <laughs> Biz de veriyoruz. Az önce şuraya çıkmıştık. Bu grafitileri göstereyim biraz. Her yer grafiti. Çok seviyorlar. Yani böyle böyle ifade ediyorlar kendilerini. Burada barlar var. Bayağı turistik şu anda ya. Ya muhakkak girilmemesi gereken rotalar vardır ama e, onun dışında bir sorun gözükmüyor. Ya tek başınıza gelmeyin. Rehberle gelin. Bak free walking tour var yani. Adama verdiğim benim beş dolar. İki kişi için. O da şey, gönüllü veriyorsun. Yani vermesen de bir şey olmaz ama hakkını yemek adamın olur. O yüzden de doğru değil. Her yerden müzik geliyor. Her yerden. Hediyelik eşyalar var. Cansel küpe istiyordu da. Çok güzel küpeler var ama
Buenas. <laughs> ¿Cuánto cuesta esta?
Cinco mil, five.
Cinco mil. ¿Esta? Ah, no, no.
Esta, esta cinco?
Eh, sí.
¿Esta también?
Hediyelik eşyalar böyle.
¿Quieres llevar? Las dos.
O, bu daha güzel değil mi? O daha güzel. Muy bueno. <laughs>
Buralardan alışveriş yapmaya çalışıyoruz çünkü buradaki insanları aynı zamanda yardım etmiş oluyoruz. Ya bu da onlar için çok önemli.
Eh, antes muchos conflictos, guerras, muchas balaceras entre varios bandos de allá, de acá, de arriba. Entonces era muy caótico, pero ya estamos en la transformación de la Comuna trece, donde
Önceden çok kötüydü diyor. Ahora todo también, to, todo.
todo está bien, la gente está trabajando con sus negocios.
Todo está bien.
Şimdi her şey düzeldi diyor. Önceden çok kötüydü diyor.
Ahora estamos más felices que antes. <laughs>
Bu da size bahsettiğim o yürüyen merdivenler. altı tane yürüyen merdiven yapılmış buraya. üç buçuk milyon dolar para harcanmış. Ya bu sayede yirmi beş dakikalık yolu altı dakikada bu merdivenlerle güvenli bir şekilde çıkabiliyorlarmış. Şimdi Comuna on üçten çıkıyoruz. Herhalde aynı yerden otobüste gideceğiz.
¿Sabes cuándo me la regalaron? Me la regalaron hace un mes.
Un mes.
Del Galatasaray, del Besiktas.
Si, si, Fenerbahçe.
¿Usted cuál? ¿De cuál?
Si.
Fenerbahce, bien, Fenerbahce.
<laughs> Me color es az, azul, azul and amarillo.
Blanco y negro. Color, ¿cuál es el color? Blanco, azul y blanco. Amarillo y azul, bien, Fenerbahce, sí.
Si. Aha. <laughs> In Ankara, eh, donde Ankara?
Ankara, ciudad, ciudad natal.
Si. Si, si da.
Sí, sí, da.
Di, eh,
Ankara.
Vivimos en Ankara.
tenemos, tenemos Simón Bolívar calle.
Sí, sí.
Si. Eh, K Atatürk, Atatürk.
Pero entonces, ¿qué dice acá?
Es Atatürk.
Atatürk.
Venga, venga, escríbame.
Atatürk. E, escribe?
¿Qué dice ahí? ¿Qué dice ahí? Para yo saber el nombre, el nombre.
Es Ata, Ata. <laughs> The nombre is A Ta
Eso. ¿Qué dice ahí? ¿Qué es lo que dice acá?
Atatürk.
Türk. Mustafa M this yes si si.
No. Sí, Mustafa.
Sí, sí, sí.
Mustafa Kemal Kemal S K K K
¿Qué más?
Ke Kemal.
Sí.
Atatürk.
Esta?
Bueno, este es el nombre.
Bueno. Este es nombre.
Mustata.
K Atatürk. Es escribe este.
Bueno. Este, este y ahí este. Listo.
Sí. Sí, sí, es, sí, o sí, o in, in Istanbul.
El Galatasaray, Fenerbahce y Beşiktaş. Los tres. Oh,
Este año eh, Trabzonspor champion.
usted, Fenerbahce.
Different. Different.
Diferente, diferente.
Trabzon, Trabzon. Trabzon.
Otra, otra.
Otro, otro equipo, otro, otro.
Otra, otra, otra. Sí, otra.
¿Cómo se llama? Trabzon.
Trabzon. In in Turkey, in Turkey. Trabzonspor. They fan, they are big, big fan.
Mucha, mucha, mucha fanática.
Yeah, yeah, mucha.
Así es la del Medellín, la de mi equipo es así.
Sí, sí. Esta Trabzon eh, similar Medellin, pero ciudad eh, con fútbol.
Sí, sí.
Live, vivir con fútbol.
Se vive el fútbol cien por ciento.
Sí, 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 sí.
Bacano, bacano, no, me alegra mucho.
Trabzonsporları e, Medellin'e tanıtıyoruz arkadaşlar, bizi <laughs> destekleyin. Hayranlıkla izliyor Trabzonspor'u.
Tienes sticker para pegar allá, mira.
E, uh,
O acá.
Aa, sticker var mı diyor.
No. Ah, bueno, a la próxima.
we will
Después, nosotros
En una semana vienen.
Sí, sí.
Bueno, listo.
Nosotros gusta Colombia muchas, muchas.
mucho, mucho.
Sí.
Do, dos semanas después, hasta luego.
Sí.
Ah, hasta luego,
Bueno.
Card to you.
sí.
Promise.
Sí, una, una,
Promisa.
Sí,
Sí, sí.
una regalo.
bueno, eh, y otra más.
Sí. Otra más no.
Aa, bir tane
De allá, no.
No.
vardı.
Bueno.
Gracias. Bien.
Mucho gusto.
Bueno, esté muy bien.
Mucho gusto.
¿Cómo se llama usted?
¿Cómo?
Andrés, cuidado que se te...
Andrés.
Andrés. After.
Hasta luego.
El gusto es mío.
Sí.
Mucho gusto.
<laughs> Mucho gusto. Ciao.
Hasta luego.
Adam çok tatlı ya. Buna Türkiye'den bir şeyler getirmemiz lazım yani. Çok istiyor. Adam fanatik çıktı, bir şeyler istiyor yani şeye dair. Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş. Epey bir Trabzon'u anlattım ona. Bu sene şampiyon oldu dedim. Ee, adam bayağı bayılıyor yani. Medellin turumuz, Comuna on üç turumuz sona erdi. Ee, güzel bitirdik.
Türk bayrağını görünce çok mutlu oldum.
Getireceğiz sözü ver. Şimdi şehre gidiyoruz. Bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.
Comuna on üçten selamlar.
Bugün Guatapé'ye gidiyoruz. <laughs> Şimdi bu arabayla gidiyoruz. İki saat sonra Guatapé'deyiz. İlk kez insan eliyle bu kadar güzel bir şehir ortaya çıkmış. Kabartmalar bunlar. Zocalo isimleri. Şimdi buranın en meşhur caddesine gireceğiz.
Cansel'in eşekleri. Köpek kabartması, köpek kabartması.
Yine bir hediyelikçiden çıkarken yakalandı. Merhabalar. Şimdi El Peñol yani Guatapé kayasına geldik.
Bu kaya bizim Yeşil Vadi gibi bir senaryo sahne olmuş. O nedenle kayanın üstünde şu an G ve I harfleri var. Manzara çok iyiymiş, çok beğendik. Ee, buraya tırmandık. Ee, bayrağımızı dalgalandırıyoruz.